Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video hoş geldiniz. Karakterimize %60'ı, yani hayalimdeki karakterin %60'ı, %70'i tamamlandı diyebiliriz. Şimdi bazıları için çok ama çok düşük bütçeli bir karakter olacak. Ama benim için 3 yıldır hayalini kurduğum yani çara çok ama çok az kaldı. Şimdi öncelikle şöyle demek istiyorum. Normalde bizde ne vardı abi? George 2, George 1, BDN 2, Judy 2, Emir Shio 3 vardı. 7 Azagai'miz ve görev mitrimiz vardı. Şimdi ben normalde buraya 7 DKC alacaktım. 7 DKC patladığı zaman adamı 3-5 girip adamı haşamat etme düşüncesi vardı. Artık 2 hafta 3 haftadan beri düşünüyorum düşünüyorum nasıl yaparız falan diye. Şimdi DKC aldık. Adama DKC tuttu. Patladığı anda 3-5 girdim. Ben Emir Shio'yla ya da mitrillerle nasıl adama hani karşı gelebileceğim? Ne canını açabileceğim? Hadi canını açtık. Bu sefer bana dönüp vursa müthiş derecede defansım ve AP'm düşük olduğu için hemen canımı indirip beni kesebilecekti. Ben de düşündüm, taşındım. Klandaki arkadaşlarımızla konuştuk. Ne yapsak, ne etsek diye düşünürken abi şöyle göstereyim size. 8 Azagai'yi aldık arkadaşlar. Şöyle sizin de huzurlarınıza bir takalım. Aynı abi 8 Azagai'miz bize hayırlı uğurlu olsun. Sonra tekrardan düşündüm. Hatta biliyorsunuz yaklaşık 1-2 aydır karakterimize hiçbir şekilde item almıyoruz. Yani bu Emir Shio'larla burada oynanılacak gibi değil. Ne yaparız ne ederiz diye düşünürken abi şöyle gösterebilirim. Bir adet rol artı 2, bir adet de Lego artı 2 aldık arkadaşlar. Bunları da şöyle huzurlarınıza takalım. Onun haricinde de her şey duruyor. Şimdi 7 Azagai elimde fazladan kaldı. Ne yapacağız abi? Bu 7 Azagai'yi gideceğim satacağım. Şu anda ne kadar kaç GB ettiğiyle ilgili hiçbir bilgim yok. Yanlış bilmiyorsam 20 ile yani 19-20 arasıyla 21-22 GB'ye satılıyor şu anda. Bunu o fiyattan verip kendime Krowaz set alacağım. Defansım daha iyi olsun diye. Krowaz seti de aldıktan sonra arkadaşlar biraz daha para atıyor. Biraz da art yaptığımız farmlardan da çocuğumu ikiliyorum. Yani benim için karakter oldu demek arkadaşlar. Artı 3'ünü almam imkansız. Yani benim bütçem yaşam tarzıma göre bir farmcı olarak bir YouTube'da izleyici yani video çeken bir insana göre benim bunu artı 3 almam imkansız. Tamam, imkansız yoktur ama ilerleyen günler için bayağı bir süre hiçbir şekilde item ekleyemeyeceğim. Ne olmuş oluyor karakterimizde? Rol 2, Lego 2, 2 tane George 2, Krowaz set olacak. Ben farm atarak Judy 2'yi Elf 2 yapabilirim. Ardından da BDN 2'yi gidip Press Pendant 2 yapabilirim. Onunla nedeni neden? Şöyle hemen size bir seriden bir anlatayım. Şimdi arkadaşlar bizde ne var? Judy 2 bir de BDN 2 var. Defansları ne? Judy'nin 4 defansı var arkadaşlar. Dex'i 18. Ben bunun yerine elf alacağım. Defans gördüğünüz gibi 20, defans 34, Dex de 20 arkadaşlar. Yani 2 fazla, tamam bu kadar çok para verilmez ama defans bakımından yani okçunun yani 4 nerede abi? 34 nerede? Arada 30 def farkı var. Bunu bununla değiştireceğiz. Şu an bizde ne var? Black BDN 2 var. Bunun da defansı 4. Dex'i 20. Abi Press Pendant'a bakar mısın? Defans 28, Dex 20. Yani her türlü bu şu anda yani karakterimize yapacağımız yeni değişiklik sadece şu ikisini değiştirmek olacak. Farmla bunları da değiştirince artık abi dediğim gibi artı 3 takı koymak imkansızın imkansızı, kendi adımdan konuş. O yüzden de bu şekilde yeni karakterimize yani çarımıza yeni itemlerimiz hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Onun haricinde abi aşağıda da ant olarak Pontus 2, Nek 0, ardından DD 25'imiz bir de Taurus Pendant'ımız var artı 0. Başka da herhangi bir şeyimiz yok arkadaşlar. Şimdi bu bölümde en sona bir PK sahneleri ekledim 4-5 dakikalık. Onun haricinde de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şurada görevim var. Enigma ile Kuriel kestik. Bir tane bow buradan alacağız arkadaşlar. Bir de görev mitrilleri taşlarından da iki tane de bow buradan alacağız. 3 tane bow basacağım. Eğer bunların içinden bir tane artı 6 çıkartamazsam bir daha bunlar 30 gün 40 gün olana kadar kesinlikle kırmayı düşünmüyorum. Ardından da şöyle birkaç tane bayağıdır videoların içinde de aynı. Böyle mesela biz Vuraş dönüyoruz. Vuraş'tan birkaç tane Silver Gem gibi birkaç da jeneratörde bir şeyler kırmak istiyorum. Şimdi dilerseniz sadece şunların bow'larını bir alayım. Sonra artı 3 yapalım. Anvil'da seriden bir upgrade'e geçelim. Bu bölüm biraz eğlenmek istiyorum. Çünkü bu işlerle biraz uğraştım ettim. Bu arada bunları alırken Bulut Pazar'a çok ama çok teşekkür ederim. Bize yardımlarını, desteklerini esirgemediği için. Ona da buradan çok çok selam olsun diyoruz. Hadi bakalım tohumumuzu atalım. Jeneratörde, özür dilerim, Anvil'da artı 3'ten artı 4'e bow'larımızı atarken görüşelim. Evet abi şöyle sağ alttan sol alttan görebilirsiniz. Artı 3 tane aldık. Hepsini artı 3 yaptım abi. Hiçbir yakmalık yok. Sesimi kapatacağım. Artı 5'e kadar yanlarsa yanar, yanmazsa yapacak bir şey yok. Şöyle seri seri atacağım. Söz sizde. <laughs> Allah belanı vermesin Tayfun. <laughs> Altın kapılarımız kan oldu ya. Abi yok ya vallahi billahi. Şimdi kırmızı geçti bastı demeyin abi lütfen. Neyse benim için hiç sıkıntı yok. Şimdi abi bu Emir'le Şion falan boşa çıktı ya. Bunları satacağım abi. Kendime 3 tane 4 tane fazladan yedek silah alacağım. <laughs> Allah Allah şaka gibi. Neyse moral bozmayacağım. Çünkü hayalimdeki dediğim gibi çara kavuştum. Şimdi merak edenler için de şöyle bir şey yapacağım. Emir, Shio ve Artı Azaga ile canım ve APM defansıma bakacağız. Şöyle abi bir tane de Wolf alalım. Onu da bir gösterelim. Onu göstermeyi unuttuk. Arkadaşlar bu şekildeyken 2915 atağım ve de 700 defansım vardı. 8 Azaga'yı taktım. Şunları taktığım zaman da 2700 <clears throat> 3082 atak, 726 defansım oldu. Gayet güzel. Dediğim gibi bunu da almak isteyen varsa eğer tabi bu video birkaç gün geç yayınlanacak. Yazabilirsiniz. İhtiyacı olana yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Benim yan karakterimdeydi, pazara koymuştum. Ondan birkaç tane vraç taşı, birkaç tane silver gem, işte bir iki tane envy, ne bileyim böyle işte birkaç tane işte black gem falan, şöyle bir kendime güzel bir çanta yapalım. Onları da kıralım. Ardından da ne yaparız ne ederiz ona göre karar veririz. Bu arada ABT V2 kardeşimiz, takipçimizmiş. Ona da buradan çok çok selam olsun. Hadi bakalım. Anvil'da yüzümüz gülmedi. Madem şu jeneratör de gülsün de azıcık zevk alalım oyundan. Yani çıtır çıtır yandın peynir ekmek gibi. Neyse, fazla boş yapmayalım. Jeneratörde görüşelim. Evet abi, şöyle DC flashlarımı, her şeyimi bastım. Ne yapacağız abi? 5 green, 5 black, 45 tane vuraç taşı, 10 slot, 10 MB, 10 da black gem kıracağız. Burada en değerlisi M arkadaşlar. Onun haricinde silver gem, ardından slot taşı diye geliyor. Bakalım. Son 3. Aha işte bu ya. İşte bu. Bunu istiyoruz abi. Senden bunu istiyorum kardeşim. Kardeşim benim. Sen bize bunu at. Biz buradan bari şansımızı döndürelim. Sen bize bunu at. Batıyor muyuz? Oo, totem attı. Abi bu gerçekten çok iyi. Bu süper abi. Bunun fiyatı gerçekten iyi yani. Öyle söyleyebilirim. <clears throat> Belki de hepsinin parasını çıkarttık diyebilirim yani. Gerçekten harika. Müthiş oldu ya. Transformasyon totem. Vallahi süper. Süper abi. Vallahi şimdi hemen öğreneceğim. Videoyu kapatmadan bunun fiyatını öğreneceğim, size söyleyeceğim.
Son bir tane kaldı. Bunu da 5'ten geriye sayalım abi. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Allah belanı vermesin. Altın kapılarımızı kan etti. Hemen şunun fiyatını bir öğreneyim. Hemen. Evet, yan taraftan bilgisayarımı Rosetta 2'ye getirdim. Fiyatlarına baktım. 105'e koyan var, 110'a koyan var. Yani ortalama 1 GB diyebiliriz. Yani totalde Envy taşlarından tutun. Envy işte Silver Gem, slot taşı 45 tane vraç ve orada 5'er tane gemler. Totalde hepsi bu ile sel arasındaki fiyatla 130-135 M yapıyor arkadaşlar. Hadi 140 M olsun. Şu anda burası zaten şu ikisi 1 GB TS 35-40 M'de Silver Bar'la bunlar yapıyor. Yani burası bizim masrafımızı karşılıyor. Geri çıkan shell'lerdir işte bunlar falan hepsi bize kar kalıyor. Yani totalde yani kırdığımızı karşıladık diyebilirim. Şimdi şu artı 1 IB çıkmıştı ya, onu da artı 5'e seriden bastım arkadaşlar. Şeyleri kırdırmak istemiyorum. Shell'leri kırdırmak istemiyorum. Çok fazla zaman harcıyor ve hiçbir şekilde bize şey atmayacaktır. Deko atmayacaktır. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden sadece unique itemleri kırdıracağım. Ama onun öncesi diyorum ki ben eBay'i artı 5 yaptık. Shard'ı da artı 5 yaptık. Bunların bir upgrade'ini yapalım. Öyle gidelim. Artı 6'ya shard'ı attım. Geçti. eBay'i 4'ü slotta attım. Yandı. Bak abi eBay lazım ya. İnadına yakıyor ya. Bak inadına yakıyor. Şapalığa bir koyacağım şimdi şeye, Envy'ye.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Geçtiğini yandığına kızmıyorum abi. 35-40 M gidip alabilirim. 50 tane alayım. Ama ben basamıyorum. Hırslanmıyorum ama bu yeter artık 10 bölümdür ya. Bir tane bir şey basayım ya. Vallahi gına geldi artık ya. <laughs> Ya yani şey yapması hiç sorun değil arkadaşlar. Geçmeyebilir ama ya bu 10 bölümdür bu nedir ya? Allah Allah. Buradan da bir tane ne attı bize? Slot. Bir tane slot, bir tane leçeri var. Bunları da kıralım. Ardından dediğim gibi PK sahnelerine doğru gideceğiz. Evet, son tur son şans. Slot taşı kırdık. Son olarak leçeri. 2, 1 kırdık. Silver var. Allah bereket versin. Gene kötü değil abi. Gene dediğim gibi kabataslak hesapladığım zaman 20-30 M kârdayız. Bu videomuz da bu şekildeydi. İnşallah bir sonraki bölümde Krowaz setimi almış olurum. Bir de dediğim gibi 7 Azagai için bana yazabilirsiniz. Klanımdaki arkadaşlarıma yazabilirsiniz. 7 Azagai'yi sattı mı veya ne düşünüyor diyor. Dediğim gibi şu anda güncel olarak 19, 20, 21, 22, 23 arası gidiyor geliyor. Çok oynuyor. Ne kadara vereceğimi tam bilmiyorum. Gelen arkadaşlar olursa konuşuruz diyorum. Bu videomuz da bu şekildeydi. Sizi PK sahneleriyle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.
Tondan çıktığın gibi tona gidecek misin? Heh, şimdi dön. Gece kurdunu arkadan aldın Z'ne. Hazır 80'lerinde. Süper düştü. Malis düştü at 80'lerine.
Hemen sabını verdim. İçindeki DKS'li var, yürü vur. Döndün hemen Matador'a parazitli. Bak IC'lere doğru. Diğer yerde vur. Üstü torlu Shizo'nun tepesine gitsene.
Hı hı.
Doroten'e dön.
Oradayız oradayız.
Doroten'e dön Malisli. CCS. Tamam. Gapto. Shizo'ya devam et. Shizo'ya devam et. Parazitli kriminal vuruyor. Hemen Matador Malisli içinde. Sonra. 80'lerini kanka. Gapta.
Kapılı.
Yaptın avradını.
Gapta. Dön Loreten'e. 80'lerin hazır. Malisli parazitli at 80'lerini Loreten'e. Öne bir tor uzattım. Bir de CS at ona. Çok güzelsiniz be. Sabını verdim. Hemen ileride Shizo'yu tuttum. Neyiniz var şu an skill? Süperi düştü. Malis düştü.
Üçlü beşli var. Yapış.
Kapat beşini. Kriminal tek. Hemen arkanda Hiroşima'yı aldın alanı. Malisli parazit.
Onlar da beni aldı.
Aldım onu. Mikasa o kadar ileride kalmayaydın iyiydi. Rotası da bir tek aldım. Mikasa'yı kaldıracağım. Bir tur bana.
Oy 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 gitme gitme kanka, ne olur ne olur gitme.
Gitme kanka, mageler var.
<laughs> Annene.
Cem'i kurtaralım diye gittik, biz öldük amma.
<laughs>
Gel sollu. Lukme hemen önünde karşıla. Malisli. At 80'lerini.
Kanka geride.
Sağ ağacın dibinde balistik oti. Hemen içeriye giriyorsun. Bir tor uzattım Z'den oyna. Hemen balistik savuyor. Aldım diyor. Balistik Loleni kaldı. Donattı o da. Önüne bir tor uzattım. Şuradan bir Z'den tara. Aldım o.
Glactres Jun.
Bırak Tures.
Bellatrix'i kaldıracağım. Siz oradan bir devam edin kanka isim vermeye.
Bu ne kendiyiz. Önümüzdeki.
Priest ona gir, üçlü beşli gir.
Çek. Bana
Mikasa'nın önünde Udemy Malisli. Çektiği yerde devam et vurmaya. Sol bahçe çitin oraya doğru çekti. Malis düştü. Patlat. Hemen yukarıdan Doğan'ın melodiyi bilmem TP match. Döndün geri şimdi.
Yukarısı mage. Karus tepe.
60 geni bas. Sağ arkandan Bekir'e sen geldi Malisli. Yukarıya doğru çıkıyor. Hemen Formistendere'ye dön. Vur sağ tarafında. Hemen şeye dönüyorsun TP mage'ine. Yukarıya blink attı. Çık yukarıya. Hemen önden Kaos'a ızdırap geldi Malisli.
çıkın.
Bir tur geri gel.
Mele.
Aldım onu. Beni teklettirecek büyük ihtimalle. Nivdex'in kürünü aldım ben. Tekini de aldım. Düş aşağı. Hemen içindeki babaks hazır. CS'lerinde Malisli, Parazitli. At şuna CS'lerini. Onu kestikten sonra TP mage'ini kesiyorsun. Üstü torlu. Kes TP mage'ini de. Bırak hemen Missender'in tepesine kapat. Malisli. Sabını da verdim içeriye. Kriminalin tekini aldım. Bir on çevirebiliyorsun kanka. Hemen bir kere sen döndün parazitli. Kes bir kere sen de.
Gapta kaldıramadı.
Kaldırdı.
Bekir'e devam et. Bekir'e devam et. Malisli. Süperli. At şuna CS'lerini Bekir'e sene. Hemen ileriye devam ediyorsun kanka. Aron kaldı içinde parazitli. Kes Aron'u da. Döndün tekrardan Missender'in kapısını kapat.
Atak kritik.
Kapat Missender'in kapısını. Torlu kanka üstü.
Devam et.
Makroyu kapat. Makroyu kapat.
Devam et. Devam et. En arkada kalan Leon'u tut. Hazır 80'lerinde. Onu da bıraktım.
Hazır.
Lady Stella'ya döndün. Süper'e düştü. Malis düştü. Patlat. Hemen döndün Leon'a şimdi. Parazitli. Üstüne bir de tor açtım. Hemen Cakan'a dönüyorsun kanka. Mage'ini kaldırmasın. Bir sabunu verin. Cakan'ın tepesini kapat. Kapat Cakan'ın tepesini.
Göremiyorum. Nerede?
Kapat kapat kapat. Bak benim yanımda. R'deyim. Hemen dönüyorsun Camuka parazitli. Sağında Hiroşima kaldı.
Abi ben bu adamı Haşima diye okuyorum. Niye öyle diyorum?
Bahçenin içerisinde tekrardan Matador'a devam et.
80 var.
Tamamdır. Sağ açığa atık çıktı. Süper'e düştü. Malis düştü. At 80'lerini. Blink'ini ileri attı. Çok güzelsiniz. 62'lerini bas. Hemen önde balistik arka yukarıya çıkıyor. Bıraktın onu sol tarafına bir tur uzattım. Oradan bir 8'den oyna. Çıktın taşın solundan dön. Dön taşın solundan. Al şunları tekten Z'ye. Balistik Ozan Yılmaz.
Ozan Yılmaz.
Malisli at 70'lerini. Hemen sol tarafındaki PS'ini hazır. Bıraktın öndeki parazitli. At CS'lerini. Onu da bıraktın geri çıktın şimdi. Beni küpledi. Çıkın dağılın kanka. Dağılın dağılın dağılın. Küpledi beni. Birbirinize bir nur tutun.
Rotasızın minoru bende.
Aman koyayım. Direkt de küplemezsin be.
Çeliği de ben tuttum.
Bana doğru yaklaşın.
Kanka öleceğim.
Hemen arkamdaki Coco Jumbo'ya hazır. Malisli at 80'lerini şuna. Aldım bir tron. Sonra onu. İçerisine gir. Önüne bir tur uzattım. Oradan bir Z'den oyna bakayım oraya. En solda kalan SS'li Priya.
Argatlı'dayım.
Sıfırı düştü. 80 serbest. At 80'lerini. Onu kestikten sonra en solunda kalan diğer balistik Mugo. Hemen içindekine vur. Malisli. En soldan tekrardan Ben Emre'ye hazır. CS'lerine paraziti düştü. At CS'lerini. Malisi düştü. Paraziti düştü. CS'ler serbest ona. Onu kestikten sonra Bonnie'ye dönüyorsun. Üst torlu. Kestiler zaten. İleride hemen tekrardan Bonnie Malisli. Parazitli 80 serbest. Kes Bonnie'yi. Hemen Hasan Sab. Tamam, gel geri. Bir loop açsanıza. Sol bahçeye doğru düşüyor Mele.
Hasan ölmedi. Öldü. Helal lan.
Gel geri gel. Seni gör. Arkanda TR Vatan. Hazır CS'lerine süper düştü. Malis düştü. Yukarı çıkıyor. At onu. Sabunu verdim bir tur içeriye. En arkada CC'leri kaldı. For Danger Press. Parazitli. Önüne toruzu uzattım. Kes onu. 70 kilo kovalayabilirsin şey. Birine. Meşler vuracak aldım o. Çık geri bir tur.
Öf. Hayır.
Sağlı yukarıya gel. Sağlı yukarıya gel. Beni gör. Beni gör. Mavi buzların arkasına at kendini. Tamam. Meşler düştü. Hiroşima Malisli. Hemen Escobar kaldı içinde. Pavel Martinez falan bunlar toparlanıyor.
Çıkıyor abi daha.
Sollu gel bana doğru. Bak öne doğru kaçtım ben.
Oyun beni geri atıyor şu an.
Sollu gel, sollu gel. En solda Quest kalkanlı Genco Priest'i aldın Z'ne. Sollu gel.
Baf baf.
Cigarettenin kürünü ben at.
Aldım onu. Toparlan.
Mikasa, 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 Mikasa. Mikasa'yı minorla. Minorla, minorla.
Baf baf.
Kasaya tek aldım ben. Kanka bir tur durmayın. Koşun dümdüz diyeceğim de. Arkadan okçular. Bir ton at.
Cem Tona.
Ben atamadım geri kalan.
Çok kalabalık kanka. 15 parti var. Tam.